Ne haber?
Neredesin Ali?
Yolda.
Basket sahasındayım, gel.
Sağa ters düştü şimdi, anneme geçiyorum.
Gel Ali gel. Basket sahasındayım, gel.
Her şey yolunda mı?
Konuşacağız seninle, konuşacağız. Seninle konuşacağız.
On dakika.
Bekliyorum hadi. Hadi.
Neyi bilmemem gerekiyor? Ve ben bilince ne olacak?
Aramızda ablacığım. Bakma sen Nazlı'ya.
Ya ablam söyleyeceğim dedi Peri'ye. Niye bırakmadın?
Hadi kuzum burada beraber yatalım bak benim de sinirlerim gitti. Destek olursun bana hadi.
Ya senin gözüne salak gibi bir şey miyim ben?
Pericim ben senin için öyle düşünür müyüm hiç?
Ya öyle davranma o zaman. Ya salak muamelesi yapıyorsunuz ya on yaşındaymışım gibi. Ya abla gözümün önünde evi dağıttınız ya. Her şeyiniz gizli saklı. Şimdi sen yok bir şey ablacığım diyeceksin. Ben de tamam diyeceğim öyle mi?
Pericim ben seni korumaya çalışıyorum.
Neyi abla neyden? Ya daha tehlikenin ne olduğunu bile bilmiyorum. Bilmek istiyorum.
Anne Haluk hissi nerede? Ben asıl onunla konuşmak istiyorum.
Sizin kavganızın Haluk'la ne ilgisi var Nazlı? Nazlı bak ben bugün çok kötü bir gün geçirdim. Hiç iyi değilim. Seninle oyun oynayacak hiç halim yok benim.
Ben babamla görüştüm.
Biliyorum Nazlı. Onunla karşılaştığını da, başına neler geldiğini de biliyorum. Ama bu olay bir daha tekrarlanmayacak kızım.
Anne, babam buraya yerleşiyor.
Yine karşına mı çıktı o senin?
Karşıma çıkmadı. Ben kendim görüşmek istedim.
Hayır Nazlı, o adamla görüşmeyeceksin bir daha.
Anne bir dur. Bir tepki verme hemen. Ya biliyorum bana kızacaksın, o adamla görüşme diyeceksin. Anne, ne olur benim hatırım için bir babamı dinler misin bir kere lütfen?
O adamın dediklerini dinlemeyeceksin Nazlı.
Anne babama haksızlık ediyorsun. Kabul etti. Haluk hissinden para aldığını kabul etti. Ama pişman olmuş. Vazgeçmiş. Sonra o adam var ya, o adam benim babamı tehdit etmiş. Niye tehdit etmiş biliyor musun? Bizimle görüştüğü için. Onlarla görüşmeyeceksin, buradan gideceksin demiş. Babam niye gitmemiş? Bizden vazgeçmediği için gitmemiş. Anne ne olur bir kere dinle lütfen.
Ne zaman çıktı o senin karşına?
Anne kolum acıyor.
Cevap ver, ne zaman çıktı senin karşına?
Bugün.
O adamla görüşmeyeceksin Nazlı. Bir daha yanına gitmeyeceksin.
Anne babam görüşeceğim.
Yürü çabuk eve. Yürü.
Aa, kolum acıyor.
Yürü eve, cezası çıkmayacaksın evden.
Bırak ya bırak. Babam o benim. Babamla görüşmeme engel olamayacaksın. Ne yaparsan yap babamla görüşmeme engel olamayacaksın.
Nazlı özür dilerim. Çok özür dilerim Nazlı. Nazlı çok özür dilerim. Nazlı dur gitme. Nazlı yalvarırım gitme. Dur dinle beni. Nazlı. Nazlı ne olursun gitme. Lütfen Nazlı. Nazlı.
Hoş geldin. Ne iş?
Gecenin bir vakti niye burada olduğumuzu söylemeyecek misin?
Sen söyle.
Soru neydi?
Selin'i neden öptün? Sakın inkar etme. Yalan söyleme. Gözlerimle gördüm Ali.
C D'yi gördün.
C D'yi gördüm. İnkar etmeyecek misin? Şakaydı demeyecek misin?
Hayır demeyeceğim.
Yalanlamayacaksın da.
Yalan yok. Montaj yok. Hiçbir şey yok. O gördüklerin hepsi doğru.
Bu şerefsizliği yaptın yani bana, öyle mi? Sizi ilk gördüğümde de ben haklıydım.
Orası öyle değil.
Nasıl değildi lan? O dostluk masalları falan hepsi montajdı değil mi? Ben haklıydım, ben haklıydım. Bu şerefsizliği yaptın bana. Melisa'nın döndüğü gün bana vur demiştin. Bu muydu lan sebebi?
Buydu.
Nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın lan? Nasıl yaparsın? Bu muydu lan senin arkadaşlık anlayışın? Bu muydu kardeşlik anlayışın ha? Ulan dalga mı geçiyordunuz lan benimle? Dalga mı geçiyordunuz beni boynuzlarken ha?
Selin bir şey yapmadı.
Yani doğruyu söyle, doğruyu. Sen yaptın tabii, sen yaptın. Sen benim kardeşimdin. Kardeşten öteydik. Anlattım sana her şeyi. Aşığım dedim. Bu yapılır mı bana, yapılır mı?
Ben yaptım! Ben mi istedim böyle olmasını? Sana söyleyecektim. O C D'yi sana ben verecektim ben. O C D'yi sana ben verecektim.
İtiraf edecektim ama yapamadım.
Öylesine bir şey dedi Ali be. Öylesine bir şeydi de sevmedim de yalan söyle.
Yalan söyleyemem. Yapamam.
Yalan söyle, yalan söyle.
Ya yeter! Yeter! Sevdim, ben de sevdim, ben de sevdim. Duy, herkes duysun. Sevdim. Bak, deli gibi aşığım, anladın mı? Aşığım.
Lan sen sevemezsin. Sevemezsin sen. Sevemezsin. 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 Sen sevemezsin, sevmiyorsun. Sevmiyorsun. Sevemezsin Ali. Sevemezsin Ali. Sen sevemezsin. Sevemezsin Ali. Sevemezsin. Sevemezsin kardeşim.